Herkese selamlar. Bugün herkesin yaşadığı reshade problemini nasıl çözebilirsinizin ikinci videosunu çekiyorum. Önceki attığım videoda işte çözebilenler olmuş, çözemeyenler falan olmuş. Çoğu kişide de sorun yaşadığı için bu videoyu çekme gereği duydum. Öncelikle buraya gelip bizim Discord'umuza katılıyorsunuz. 30 videodur söylüyorum. Diğer videolardan bakabilirsiniz linki geçmeyi eğer yapamıyorsanız. Sonra Discord'a geliyoruz. Bu arada bu çözüm yöntemini ileten Anıl arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Buradan Reshade Setup yerine geliyoruz. Plugins indiriyoruz. Şöyle masa üstüne atalım. Buradan GTA 5'in dosya konumunu buluyoruz. Tamam, geldik. Şunu da şöyle açalım. Bunu buraya atalım. Tamamdır. Sizde zaten Reshade dosyaları varsa bunu direkt attığınızda hedefteki dosyaları değiştir diyecektir. Bunu diyebilirsiniz. Fakat olmazsa şunu şöyle kopyalayıp atayım bu arada. Eğer olmazsa şöyle bir durum var. Videoyu izledikten sonra eğer sizde Reshade çalışmamaya devam ederse sizde zaten burada Reshade şeyleri olacaktır. Dosyaları olacaktır. Buradaki dosyaların hepsini tamamen buradan silin ve o şekilde atın. İşte mesela Reshade Shaders, Reshade Shaders bunu sil. Burada D3'de sil. Bu var, sil. Bunları hepsini silin, ondan sonra atın. Bazı insanlar böyle sorunlar yaşamış. Çözümünü de bu şekilde olduğunu iletmişti bir arkadaş. Yani Anıl'lı arkadaşımız daha doğrusu. Sonra FiveM'i bir kere açıyoruz bunu yaptıktan sonra. Gördüğünüz gibi Reshade'imiz yok şu an. Quit diyebiliriz. FiveM'in dosya konumunu açıyoruz bu sefer. Application Data. Aynı zamanda tekrardan GTA 5'in dosya konumunu açın. Ve şu yaptığımız dosyaları siliyoruz. D3D varmış işte şu, şu, bunları sildik. Bunu da sileceğiz ve iki tane de Reshade dosyası var. Bunları da sildik. Bunları sildikten sonra şunu da sileyim kendimden. Plugins'imizi şuraya atıyoruz. Sonra FiveM'i tekrar açıyoruz. Evet, yine gelmedi gördüğünüz gibi. Çünkü açmamız gereken bir tane de ayar var. Buradan ayarları tıklıyoruz. Driver'dan dolayı gözükmedi ama bir daha bekleyelim. Ayarlar, oyun ve buradan bunu kapatıyoruz. Bu tik kapalı olacak, beyaz olmayacak. Sonra tekrardan quit atıyoruz ve FiveM'i tekrardan açıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Reshade'imiz bu sefer geldi. Gördüğünüz gibi home'a da basayım şöyle.
Evet. Bu kadardı. Bu Reshade'e ban mevzusundan da konuşayım hemen. FiveM bunu en başta yapan kişilere ban attı. Fakat sonradan FiveM bu banları kaldırdı. İşte ben bunu yaptıktan sonra ban yer miyim diye sorarsanız büyük ihtimalle yemezsiniz. Tabi işte şunu yaptım ban yedim senin yüzünden falan diye gelenler olacaktır. Onun da sebebini şöyle açıklayayım. Global ban söz konusu şu sebeplerden kaynaklı da olabiliyor. Bilgisayarınızı yanlış kurmuşsunuzdur. Anakartınızdan dolayı bir ban yiyebilirsiniz bundan kaynaklı. EULAN kullanıyorsunuzdur. Menülü bir hile kullanıyorsunuzdur. Dandik bir hiledir. Ondan dolayı ban yiyebilirsiniz. Bunun gibi sebeplerden ötürü ban yiyebilirsiniz. Bir sürü sebepten de kaynaklanabiliyor. Fakat bu RPF dosyalarından, hilelerden vesaire de ban yemezsiniz bu arada. Onu da açıklığa kavuşturmuş olayım. Yani diyeceğim bu kadar. Başka bir videoda veya yardımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.